Eğer anlattığım gibi püf noktalarına dikkat ederek kullandığınızda yakıt verimliliği gayet iyi olacaktır. Yakıt tüketimini biraz yukarı çekmeye çalıştım. Çünkü iki buçuk litreleri falan gördüm ben orada. bir buçuk litreleri gördüm. Bu fabrika verisi bile bu değil aracın. Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda satış danışmanınız Niyazi ben. Sizlere Honda H R V hibrit versiyonumuzun yakıt tüketimini, şehir içinde kullanımını, asfaltta kullanımını ve birkaç detay özelliğinden ve kullanımla alakalı pratik bilgiler vereceğiz aslında bu videomuzda. Tabii ki asıl konumuz yakıt ekonomisi. Çokça merak ediliyor. Bilenler biliyor, aracı satın alanlar çok memnunlar bu konuda. Yakıt ekonomisiyle alakalı. Peki bu nasıl oluyor ve yakıt tasarrufunu nasıl sağlıyor? Bunun bilgilerini vereceğim sizlere aslında. Aracımızın ben size ekranda, e, şu anki mevcut verilerini göstermek istiyorum. E, aracımız test aracı, H R modelimizin test aracı ve Advanced paketi bu arada. Bakın şurada hemen trip kaydından şöyle gösterelim. Bakın aracımız zaten orijinal kilometresi B kaydında geçerli. Bakın dokuz bin sekiz yüz elli beş kilometre yapılmış bu araçta. B kaydını hiç sıfırlamadık aracın ilk kullanımından bu yana ve yakıt tüketimi beş nokta altı litre gösteriyor. Bu gayet iyi bir veri. Zaten fabrika verisi de birleşik yakıt tüketimi beş nokta dört litre. Test aracımızda bu arada tabii ki ana yolda kullanılıyor genelde. Yüksek hızlara da çıkılıyor. Buna rağmen beş nokta altı litre yakıt tüketimi sunuyor. Ben şimdi burada şurada A kaydını sıfırlamak istiyorum. A kaydına geçelim. A kaydı en son bakın yüz elli altı kilometre önce sıfırlanmış ve beş nokta dört litre yakıt tüketimi gerçekleşmiş yüz elli altı kilometre boyunca. Şimdi onu sıfırlayacağım. Şuradan sıfırlayalım A kaydını. Ve bulunduğumuz noktadan itibaren, e, yapacağımız kilometreyi, kilometrenin sonunda ne kadar yaktığını biraz asfaltta kullanacağız, biraz şehir içinde kullanacağız. Şehir içine de gireceğiz. Yani yaklaşık bir tahmini diyeyim bir yirmi yirmi beş kilometre yol yapacağız aslında aracımızda. Bu da iyi bir veri olacaktır. Onu da göstereceğiz sizlere. Yakıtımız da şu anda yarım depo bu arada. Yarım depo gösteriyor. Ek bir veri de verin bu arada. Samsun bayisiyiz. Tekrar hatırlatalım. Samsun, Ankara, Ankara'dan Samsun'a dönüş şeklinde kullanıcı verisini söylüyorum. Yani bir depo benzinle çok rahat bir şekilde Samsun'dan Ankara'ya gidip Ankara'dan Samsun'a dönülebiliyor. O bilgiyi de paylaşalım. Ağırlıklı şehir içi kullanırsanız da yaklaşık dokuz yüz kilometre, bin kilometre yapmanız da mümkün bu araçta. Zaten şehir içi verisi aracın dört nokta bir litre altında görmek mümkün. Ağırlıklı şehir içi kullananlar için söylüyorum. Bir depo benzinle, kırk litre benzin deposu var bu arada aracımızda. Yani bir depo benzinle yaklaşık dokuz yüz hatta bin kilometreye varan bir menzil sunuyor size aracımız. Hiç bilmeyenler için de aracımız full hibrit, ondan bahsedelim. bir beş benzin artı elektrikli kom-, motor kombinasyonu var. yüz otuz bir P S iki yüz elli üç tork gücü üretiyor. Performansı da oldukça yerinde ama burada bir parantez açalım. Sonuçta hibrit bir araç. Adı üzerinde yakıt ekonomisi düşünülmüş, çevre dostu bir araç.
Performans odaklı bir araç değil. Yani tamamen böyle çok yüksek performanslar vaat ettiğimiz bir modelde değil ama sıfır yüzü on nokta yedi saniye performansı oldukça yine yerinde bir modelimiz. Gayet yeterli bir performansı var aslında aracımızın. Ama altını çiziyoruz. Biraz yakıt ekonomisi düşünülmüş bir modelden bahsediyoruz sizlere. Bu arada test sürüşümüzde isterseniz bu noktada başlatalım. Hibrit teknolojisinden biraz sürüş esnasında bahsedeceğim. Biraz rampa güzergahımız var. Biraz bir tık rampa ineceğiz asfalta kadar. İnerken de bir moddan bahsedeceğim sizlere. Sürüşümüzü bu noktada başlatalım. Aracımızda satın alanlar da bazen soruyorlar, aslında anlatıyoruz tabii ama akılda kalmayabiliyor normal olarak. Aracımızda şanzımanımızda farklı bir mod var. Brake modu var. B modu. Hani brake frenleme anlamında kullanılan bir ifade çevirisi. Hani batarya modu diye de adlandırıyorlar B modunu. B modunu aldığımızda araç motor freni yapıyor. Ne işe yarıyor? Mesela şu anda biraz rampa iniyoruz. Rampa inerken B moduna çektiğimizde, bakın şimdi B moduna çekiyorum aracı. Buradan motor freni yapıyor B modunu aldığınızda. Yani aracın ani hızlanmasının biraz önüne geçmiş oluyor ama mantık bu değil sadece. B modunu alarak motor freni yaparak ciddi bir enerji açığa çıkıyor. Yakıt verimliliği ortaya çıkıyor aslında. E, B modunu aldığınızda hem araç yakıt yakmıyor. Zaten rampa aşağı inişlerde benzinli motoru kapatıyor ve elektrik desteğiyle hareket ediyor. Bu noktada da B modunu aldığınızda motor freni yaparak ciddi bir elektrik üretimi sağlıyor. Orada da ekranda burada güç akışında mesela şu anda açalım. B modundayken e, tekerleklerdeki sürtünme enerjisi ve benzinli motordaki kinetik enerjiyi motor freni yaparak ciddi bir elektriğe dönüştürüyor aslında. Bataryayı da çok hızlı bir şekilde doldurmuş oluyorsunuz. Ha, sürüş esnasında zaten bir elektrik üretimi her zaman var. Ama B modunu aldığınızda hem motor freni yaparak ineceğiniz rampayı, eğer hızlanma ihtiyacınız yoksa tabii ki, kendi kendine hızlanacağı için zaten ve hem daha kontrol iniş yapmış olursunuz. Hem de bataryayı o rampayı inene kadar full seviyeye taşımış olursunuz. Yani ekstra bir elektrik üretimi yapıyorsunuz aslında B modunda. Onu da e, aktarmış olalım. Şimdi tekrar B modunu aldım. D modundaydı az önce, aracın biraz hızlanmasını istedim çünkü. B modunda çünkü e, yavaşlıyor araba. Yani motor freni yaptığı için hızınızı azaltıyor. Biraz böyle düzlüğe geldiği zaman da tekrar D moduna çekip hızlanmayı devam ettirebilirsiniz. Pratik bilgilerden de verelim aracı satın alanlar veya satın almayı düşünenler için. Aracın kullanımıyla alakalı gaz tepkimenizden, yani gaz tepkimenizi iyi ayarlamanızı öneriyoruz. Eğer gaz tepkimenizi yumuşak tutarsanız, yani çok böyle birden dip gazlar yapmazsanız yakıt verimliliği inanılmaz düşük oluyor, onu söyleyeyim. Çünkü videonun başında bahsetmiştim. Yani hibrit araçlar böyle performans odaklı araçlar değil. Yani yakıt ekonomisi düşünülmüş araçlar. O yüzden gaz tepkimenizi ne kadar yumuşak tutarsanız, gaz pedalını ne kadar ezerek kullanırsanız Araçta hem daha iyi bir performans alırsınız, elektrikli motor gücünü de alarak, hem de daha iyi bir yakıt ekonomisi sağlarsınız. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Aracımızdan tabii biraz iç kısımdan da bahsedelim. Görüş açısı oldukça ferah, yan aynaları oldukça büyük. Yani sürücü koltuğuna oturduğunuzda bunu daha iyi anlayabilirsiniz. Ee, iç yaşam alanı oldukça geniş bir araç aslında. Arka yaşam alanı oldukça, diz mesafesi oldukça çok geniş. Sürüşümüzde yaklaşık iki kilometre diyelim bir rampa inişimiz oldu ve şu an asfalta çıktık. Bu noktada az önce bahsettim. Hani hızlanmalarda gaz tepkimenizi böyle yumuşak, yani gaz pedalını ezerek kullanırsanız şöyle şikayetler de geliyor. Araçta böyle çok bağırma söz konusu falan. Bu biraz yanlış kullanımdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Gaz pedalına birden, yani dibine kadar basmak yerine gazı ezerek kullanırsanız hem elektrikli motor gücünü daha fazlasıyla alırsınız, hem de yakıt ekonomisini minimum şeklinde tutmuş olursunuz. Çünkü araca dip gaz yapmakla gaz pedalını ezerek kullanmak arasında araçlarımızda bir farklılık yok. Çünkü gaz pedalını birden bastığınız zaman, yani aniden dip gaz yaptığınız zaman şöyle bir durum gerçekleşiyor. Araç biraz benzinli motorun gücünü ön plana koyuyor. Aracımızın benzinli motoru yüz yedi beygir bu arada. Ama elektrikli motor gücü yüz otuz bir beygir, iki yüz elli üç tork gücü üretiyor. Yani elektrik gücünü, elektrikli motorun gücünü daha fazla almak istiyorsanız gazı ezerek kullanmanızı öneriyorum. Bu bir püf noktası. Hani bundan da bahsedeyim. O zaman zaten bir bağırma, yani araçta herhangi bir, yani ciddi bir yüksek motor sesini duymuyorsunuz. Asfalta indiğimizden beri bir yandan da gözüm göstergede elektrikle gidiyor araba. E V logosu yanıyorsa araba sadece elektrikle gidiyor demektir. O ayrıntıyı da verelim. yedi yüz sekiz yüz metredir sadece elektrikle gidiyoruz. Hızımız da şu anda elli beş kilometrede. Yani elli beş altmış kilometrelerde bile sadece elektrikle gidebildiğini de gösteriyoruz bu arada. Mild hibritlerde, yarı hibritlerde bu durum çok nadir gerçekleşiyor. Genelde bu hızlara çıktığınız zaman araç benzinli motorla hareket ediyor. O bilgiyi de aktarmış olalım. Bu arada şu bilgiyi de verelim. Yani durduğunuzda işte zaten hibrit teknolojimiz avantajı burada. Durduğumuzda, dur kalklarda benzinli motoru kapatıyor genel olarak. Sadece elektrikle bekliyor. Hani eski sistem start stoplu araçlar gibi düşünün. Ama tabii elektrikli motor gücü devrede olduğu için hemen harekete geçebiliyorsunuz. Hani motor tekrar çalışmıyor yani. Elektrikli motor gücü çalışır vaziyette olduğu için hemen hızlı bir şekilde harekete geçebiliyorsunuz. Honda H R V'nin ve Honda Full Hybrid teknolojisinin en verimli olduğu aslında ortam şu anda. Düşük hızlarda, dur kalklarda çok daha verimli çalışan bir sistem. Çünkü elektrikli motoru ağırlıkta kullanıyor. Benzinli motoru neredeyse hiç kullanmıyor, hiç ihtiyaç duymuyor. Bunda Honda'nın kullanmış olduğu tam hibrit teknolojisi sağlıyor. Şehir içerisinde ya çok şehir içine girdim, dur kalk yaptım, araba çok yakacak derdi tam tersi. Aracı şehir içinde ağırlıkta kullanın diyoruz. Yakıt ekonominiz daha iyi olsun diyoruz o yüzden. Yani zaten Türkiye şartlarına baktığımız zaman araçlarda genel kullanım yüzde seksen, yüzde doksan şehir içi kullanımı, yüzde on, yüzde yirmi şehir dışı seyahatleri şeklinde gerçekleşiyor. Yani Türkiye şartlarında insanların kullanmış olduğu Aslında kombinasyon bu. Yılda bir iki şehir dışına çıkarız. Genelde hep şehir içi kullanırız yıl boyunca diyenler için gerçekten tam hibrit teknolojisi bulunmaz bir nimet diyelim aslında. Yakıt fiyatlarının çok yüksek olduğu bir dönemde yakıt dostu, yakıt verimliliği oldukça iyi. Aracımızın biraz özelliklerinden de bahsedelim bu arada. Aracımızda güvenlik olarak da sekiz adet hava yastığı, şerit takip uyarı sistemi, şerite tutma asistanı, çarpışma verici fren sistemi, adaptif hız sabitleme, hız limitleme ve trafik levhalarının okuma sistemi gibi birçok güvenlik özelliği H R V modelimizin üç donanımında da standart sunuluyor. Bilmeyenler için de yine bilgi verelim. Aracımızda üç paket var. Bu dediğimiz gibi Advanced paketi, orta paket, H R V Elegance paketi var, başlangıç paketi. Bir de en üst paketi panoramik cam tavanlı, çok az adette gelen, genelde her videoda söylüyoruz ama Style Plus versiyonu da var. üç pakette gayet dolu dolu. Yani başlangıç paketinde bile ısıtmalı koltuklar, güvenlik paketi, anahtarsız giriş çıkış ve çalıştırma özelliği, üst paketleriyle aynı on sekiz inç çelik jantlar, dokuz inç multimedya ekranı, otomatik ve dijital klima, bunlar bütün paketlerde standart sunulan özellikler aslında. Yani H R V modelinin hangi paketini alırsanız alın pişman olmayacağınızdan eminim. Asfalta çıktık. Biraz hızımızı arttıralım. Çünkü yakıt tüketimi oldukça düşüyor. Soru işaretleriniz olmasın diye kamera karşısında da biraz hızımızı arttırıyoruz. Şu an seksen doksan kilometre hızlara çıktık. Ve burada yine güç akışını şöyle açalım. Ekranda görüntülenebilirse. yetmiş seksen kilometre hızlardayız. Bakın elektrik desteğini kapatmıyor araç. Görüntüleyebiliyoruz. E, sürüş esnasında hız sınırı olmadığını söyledik. Tam hibrit teknolojisinin artısını söyledik. Yani yarı hibritler gibi sadece dur kalklarda değil ama, e, yüksek hızlarda elektrik desteğiyle gidebildiğini gösterdik. Araç şu an bakın altmış kilometre hızla, altmış beş kilometre hızla gidiyor ve sadece elektrikle gidiyor şu anda. Benzin motoru tamamen kapattı yine. Gibi bu şekilde ciddi bir yakıt verimliliği sağlıyor aslında. Avantajı bu. Biraz da yüksek hızlarda kullanalım. Çünkü aracın dediğimiz gibi düşük hızlardaki yakıt tüketimi daha ekonomik olduğu için ben biraz aslında yakıt tüketimini arttırmaya çalışıyorum şu anda. Çünkü oldukça düşük hızda kullandık arabayı. Bayağı bir yakıt tüketimi düşük çıkacak. Onu da engellemek adına biraz yakıt tüketimini de yukarı çekmek için hızımı biraz arttırıyorum. Değerli takipçilerimiz, şimdi tekrar asfalta ana yola çıkıyoruz. Biraz hızımızı arttıralım. Birkaç özellikten de bahsetmek istiyorum bu noktada. Aracımızda trafik levhalarını okuma sistemi var. Bunu multimedya üzerinden, G P S üzerinden de trafik levhalarını size ekranda gösterebiliyor. Yani gitmiş olduğunuz yolun, bulunmuş olduğunuz yolun o anki hız sınırının ne olduğunu ekranda görebiliyorsunuz. O hız sınırını aştığınız zaman size araç tatlı bir uyarı veriyor. Hız sınırını aşıyorsunuz diye. Böyle sesli tatlı bir uyarı veriyor. Rahatsız edici düzeyde değil. Ki yüksek trafik cezalarının önüne geçmek için güzel bir sistem aslında baktığınız zaman. İlaveten aracımızda adaptif hız sabitleme var. Hızınızı sabitlediğiniz zaman öndeki araçla takip mesafesini kendisi ayarlayabiliyor. Yani normal cruise kontrol özelliğine göre çok daha konforlu bir özellik. Özellikle uzun yolda giderken hızınızı sabitlediğinizde E yani bir daha frene basmanıza gerek kalmıyor. Öndeki araçları araç kendisi algılayıp aradaki mesafeyi koruyabiliyor. Bu tabii ki birçok rakip markada olan bir özellik ama her markada aynı işlevsellikte çalışmıyor. O yüzden Honda'nın radar sistemleri, algılama sistemleri oldukça iyi çalışıyor. Ki uzun yıllardır da kullandığı özellikler zaten. O yüzden markamıza çok yabancı özellikler de değil baktığınız zaman. Şu anda aracımızda yüksek hızlara çıktık. Yani yüz yirmi yüz otuz kilometre hızlara kadar çıktık. Biraz yukarı çekmeye çalışıyorum. Çünkü <laughs> şu an ekranda gerçekten çok düşük bir veri var. Onu da birazdan paylaşacağım. Hani yok artık diyeceğiniz veriler var şu an. Onu görüntülüyorum ekranda ama test sürüşünü bir sonlandıralım. Yani şu yüksek hızlarda biraz kullanalım aracı. Asfaltta kullanıyoruz. Yaklaşık bir beş dakikadır. beş on dakikadır. Yüksek hızlardaki verimliliğini de görmüş olacaksınız. Hani ortalama bir yakıt çıkaracağız aslında. Çünkü şehir içinde biraz az önce şehir içine girdik. otuz kilo, kırk kilometre hızlarda kullandık. Şimdi ortalama hızımız şu anda doksan yüzlere çıktı. Gerçek bir veri vereceğiz aslında sizlere. Ama altını çiziyorum. Şehir içinde ağırlıkta kullanıyorsanız vereceğim verinin daha da altında veriler yakalamanız da mümkün olacak. O bilgiyi de aktarmış olayım. Burada tekrar söylüyorum, videonun içerisinde bahsettim. Gaz tepkimenizi iyi ayarlarsanız, gazı gaz pedalını ezerek kullanırsanız çok daha yakıt verimliliği iyi olabilir. O bilgiyi paylaşayım. Ve güzergahımızın sonuna geldik. Yaptığımız kilometreyi büyük bir keyifle, büyük bir zevkle göstermek istiyorum. Tabii ki şunu diyebilirsiniz, ya Niyazi Bey siz aracı zaten iyi tanıyorsunuz, bu aracı iyi kullanıyorsunuz diyebilirsiniz ama hani bunu pratik bilgilerle aktarmaya çalıştım sizlere. Hani püf noktalarından bahsettim. yirmi dokuz otuz kilometre yol yaptık. Onu da hemen sizlere şöyle ekranda göstermek istiyorum. Dediğim gibi büyük bir keyifle. Bakın A kaydını sıfırlamıştık ve yirmi sekiz nokta dokuz kilometre, yani yaklaşık otuz kilometre yol yaptık. Şehir içinde kullandık. Yüksek hızlara çıktık. otuzlara düştük. yüz yirmi kilometre hızlara çıktık. Yani gay- gayet güzel bir veri. Bakın yüz kilometrede üç nokta yedi litre yakıt tüketimi yakaladık. Bu fabrika verisi bile bu değil aracın. Yani fabrika verisi bana göre yüksek ölçülmüş. Bunu genelde videolarımda anlatıyorum. Şehir içi dört nokta bir litre gösteriyor. Ortalaması beş nokta dört litre gösteriyor arabanın fabrika verisi. Yani fabrika verisinin altında bile bir veri aslında sunduk size. üç nokta yedi litre gayet iyi bir veri baktığınız zaman. Burada da dediğimiz gibi pratik bilgiler verdim. B modundan bahsettim. Aracın gaz tepkimesini nasıl kullanmanızla alakalı da onunla ilgili bilgi verdim. Bu şekilde kullandığınızda tabii ki aracı tek kişi kullandım. Araçta ağırlık yok. O da onu da es geçmeyelim tabii ki. Ayrıca dört kişi bindiğinde bagajda biraz doldurduğunda o da çok fark etmeyecektir ama onu da söyleyeyim. Ben yakıt tüketimini de biraz arttırmaya çalıştım. Videonun içeriğinde de bahsettim. Yakıt tüketimini biraz yukarı çekmeye çalıştım. Çünkü iki buçuk litreleri falan gördüm ben orada. bir buçuk litreleri gördüm yakıt tüketiminde şehir içinde kullanırken. Ben o yüzden biraz hızı arttırarak yakıt tüketimini biraz da arttırmaya çalışarak bu veriyi yakaladık. Hani ağırlık artsa da eğer anlattığım gibi püf noktalarına dikkat ederek kullandığınızda yakıt verimliliği gayet iyi olacaktır. Honda H R V modelimizin hibrit teknolojisinden sizlere bu aracımızda bahsettiğim yakıt verimliliğinin iyi olduğunu ispatladık diyelim videomuzda. Nasıl kullanmanız gerektiği alakalı hani aracı satın alanlar için de hani ek bilgi vermiş olduk diyelim videomuzun içerisinde. Hibrit teknolojisi harikası diyelim H R V modelimiz. Honda showroomlarında sizleri bekliyor. Test sürüşü yapmak isteyenler de aynı şekilde H R V'nin o keyifli, konforlu sürüşünü test etmek isteyenler de, deneyimlemek isteyenler de bizleri arayarak, showroomlarımızı arayarak veya ziyaret ederek test sürüşlerini gerçekleştirebilir. Bu noktaya videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki yine güzel özel videolarımızda sizlerle birlikte olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kamerle kalın.